Günaydın, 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 günaydın. Evet, walk at home, evde yürü. Hazırsanız ben hemen başlıyorum. Hadi bakalım. Kaldır kolları yukarı. Al nefes. Kollar aşağıya. Nefes ver. Sol tarafa doğru uzan. Gel merkeze. Sağ tarafa doğru uzan. Ah, gel merkeze. Çevirmeye başla omuzlarını. İçe. Tekrar dışa. Harika. Biraz yaylan. Bir sağa bir sola ağırlık değiştirmeye başla. Kalçalar sekiz rakamını çizebilir mi? Güzel. Kapat şimdi ayaklarını. Duvar desteği alabilirsin. Çek bir ayağını arkada. Yakala. Hop bırak. Ve diğeri. Güzel, harika. Şimdi topukların üzerinde yüksel. Ve bırak. Sağ ayak flex. Sol ayak flex. Yeterli mi? Aç bakalım ayakları. Ve nefes. Solda al, sağda ver. Solda nefes al, sağda nefes ver. Al, ver, al, ver. Tekrar al, ver. Ve kollar son kez yukarı. Yavaşça bırak. Şimdi de minik minik saymaya başla lütfen. Biraz önce kullandığımız müziği beğendim. Hadi bakalım. Minik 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 minik.
Şimdi nefes için bir rakam seçelim. Hmm. dört dört ne dersiniz? dört al, iki, üç, dört. dört ver, iki, üç, dört. Devam. Şimdi yana geç. Geç. Nefes al. Nefes ver. Hop. Hop. Nefes al. Nefes ver. Devam. Hop. Bum, bum. Ah. Ta. Ta. Şimdi bak, dizleri çekerek. Al, ver. Al, ver. Sakin. Devam aynı harekete. Kamera kontrol. Güzel. Şimdi dikkat. Öne, arkaya. Öne, arkaya. Otur biraz. Hı hı. Nefes al önde. Nefes ver arkada. Hı hı. Devam. Hadi bir tur daha aynı müzik. Gel bakalım şimdi. Yaylanmanı istiyorum. Nefes nefese kalmanı istemiyorum. Bu yüzden hep senkron nefesler hatırla. Yaylan. Yaylan. Kalça. Hı? Sağ sol.
Sağ sağ, kalça. Şimdi lütfen öne, arkaya, öne, arkaya, ön. Nefes ver, al arkadan. Devam. Bum. Ta. Bum. Ta. Bum, bum. Ta. Son. Ta, ta. Sağ, sağ. Çek, çek. Dizlerini, kendini çek lütfen ve al, al, ver, ver. Al, al, ver, ver. Bu kadar basit. Hadi dönüyoruz. Mola. Dengelen. Sekizler. Şimdi gel. Gövde. Hmm. Ve yaylan. Al nefes. Ver diğer taraftan. Hep burundan nefesler. Ağzı kapat lütfen mümkünse. Mümkünse. Hmm, çok güzel ve tekrar kollar yukarı. Hmm, bırak. Şöyle birazcık yürü. Yürü, yürü, yürü. Kontrol et nabzını, kalbini, ne durumdasın? İyi misin? Evet. Ben bu ritmi sevdim. Bu ritimle devam. Yalnız sadece bir buçuk dakika. Tamam. Evet, hadi bakalım gel. Tempoyu da sevdim. Ama hızlandıracağımdan emin olabilirsin. Ve iki adım sağa, iki adım sola. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver ve bum. Ta, ta, ta. Bum, bum, bum. Devam. Ta, bum, bum, pa.
Şimdi sol, sağ, arkaya, arkaya. Nefes al, önde, nefes ver, arkada. Devam. Devam ve Sağ elini. Dön. Biraz hızlanalım mı? Hı? Hazır mısın? Koşmanı istiyorum sadece. Bu kadarcık bir hız. Nefes ne oldu? Al, ver. Al iki, ver iki gibi olabilir mi? Ya da üçle. Al, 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 ver, ver, ver. Şimdi o adımları biraz daha genişlet. Koş. <laughs> Çok güzel. Koş, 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 koş. Ha. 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 Yavaşla. Küçük. Küçük. Evet, kalçalar sekiz. Aç kollarını. Hmm. Tekrar. Hmm. Evet. Yaptığım şey şimdi biraz daha sakinleşelim diye. Bir dizi bük, diğer bacak düz. Ağırlık değiştiriyorsun. Hmm. Ağzı açmak yok, sadece burundan solunumlar. Mümkünse tabii. Olabildiğince alıştırmak istiyorum seni burun solunumuna. Ama diyorsan ki olmuyor. O zaman ağızdan nefes vermeye izinlisin. Yeter ki ağızdan nefes alma. Şimdi çok güzel. Aç ayaklarını bak bak.
Yanlara.
Kimileri tutkuyu, özgürlüğü ve
Evet, kimileri tutkuyu benim gibi dansla yaşıyor. Bük dizlerini ve it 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 it. <laughs> Bük dizlerini ve it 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 it. Bük dizlerini. İt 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 it. Son kez bük dizlerini ve it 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 ve sık popoyu biraz. Kal orada. Hmm, çok güzel. Bir daha bük. Hop, sıçra. Çok güzel. Hadi bundan sonrasını benim müziğimle devam edelim. Bir kez daha kollar yukarı ve indir ellerini birleştirip kürek kemiklerinin arasına. Yeterince terlediğini düşünüyorum. Aç kollarını tekrar iki yana. Sol taraftan çevir arkaya. Nefesler özgür. Ve aç kollarını sağ taraftan çevir arkaya. Çok güzel. Şimdi yakala ellerini kuyruk sokumunda. Nefes al, doldur kalbini. Nefes verirken kalçadan öne katlan. Sol dizi büyük, sağ bacak düz. Olala. Sağ dizi büyük, sol bacak düz. Düz, düz, dümdüz. Çok güzel. Wow, wow, wow. Şimdi dirseğini al. Daha doğrusu sağ elini al. İyice uzat. Arkada aşağıya doğru sol elin destek versin. Müthiş bir omuz açma hareketi. Ve diğeri. Çok güzel. Dersin başında yaptığımız üst ön bacak esnetme, quadricepsler esnesin. Birazcık daha fazla kalalım şimdi. Çok güzel. Geç lütfen diğer bacağa. İstersen benim gibi dengede araştırabilirsin. <laughs> Birazcık daha bekle. Durduğun zaman terlediğini daha çok fark ediyorsun. Şimdi de sıra, hadi birazcık daha bacaklarının arkası mı olsun? Evet, arkası olsun. Cömertçe aç. İki bacak arasında bir bacak mesafesi. Eller gelsin kalça kemiklerine. Omuzları şöyle bir çevirip kalçadan öne katlan. Ayak bileklerinden yakala.
Nefes alırken yarı yol açıl, şöyle beni görecek kadar, sonra tekrar ve bu defa belki daha derin katlan. Bu kadar eğilemiyorsan dizlerini bükebilirsin. Şimdi dikkat, yavaşça ağırlığı sol bacağa doğru uzat. Hmm. Sağ el sol ayağın üstünde, sol kol yukarı güzel çevril. Ve geç diğer bacağı. Hmm. Sağ kol yukarı çevril. Nefes özgür. Ağızlar kapalı. Ve gel. Son olarak bizim Malasana dediğimiz şahane pozumuz her derde deva. Anlatsam neler çıkar bu pozun yararlarıyla ilgili anlatmıyorum şimdi. Dirsekler dizleri geriye doğru iyice gönderirken karın gevşek, nefes hala dengeleniyor. Hmm. Kasıklarının açıldığını fark ediyorsundur tabii ki. Öncelikle kasıkları açmak için oldukça iyi bir poz. Sonra da müthiş sindirimi çalıştıran bir poz aynı zamanda. Ve son olarak başı aşağı bırak, popoyu yukarı gönder. Ve dizlerini hafifçe yumuşat. En son baş kalkacak şekilde roll up. Sırtı yuvarlaya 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 yukarı kalkıyorsun. Ve sevgili arkadaşlar, ben çalışmayı burada bitiriyorum. Şaşırttım değil mi seni? Bence şaşırttım. Evet, böyle kısa ve etkili bir evde yürüyüş uygulaması vermek istemiştim. Başardım da. Aferin bana. Görüşmek üzere. <laughs>